Evet, yine Boyabat'ın köy pazarındayız. Kanlıca mantarı o kadar çok ki adeta sağlı sollu sığmadılar buraya mantar tezgahları.
Film değil, klip, klip.
Klip çekiyoruz, klip.
Evet, hayırlı işler beyefendi.
Sağ ol. Buyurun efendim.
Mantar ne kadar mantar topladınız?
20 lira efendim.
Yok, fiyatı mı 20 lira?
Fiyatı 20 lira.
Fiyatı 20 lira. Ne kadar mantar sattınız bugün?
32 kilo.
Peki kaç gündür mantara gidiyorsunuz?
Bir ay gidiyoruz.
Bir aydır ne kadar para kazandınız şöyle?
Allah'a şükür olsun. Günlük 100 kağıt.
Yani kışlık masraflarınız çıktı mı?
Arzak kışlık erzak çıktı. Köşeye döndük yani.
Çıktı. Köşeye döndünüz.
Evet.
Dağlarda mantar çok mu?
Bolluk bolluk maşallah.
Bolluk.
Bolluk.
Peki söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Allah'a şükür olsun. İyi böyle gidiyor.
Siz hep beraber misiniz?
Beraber bu benim halim oluyor. Bu da baldızım oluyor.
Evet, evet, evet.
O da kançım oluyor.
Nasıl mantarın parasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah'ım hamdolsun. Mantarın parası çok güzel yani. Çok.
Ne yok, ne yapıyorsunuz? Altın mı alıyorsunuz
Yiyecek,
Kışın
yoksa
kışın
yiyeceğini
eve?
yiyeceği yapıyoruz. Kışın yiyeceği yapıyoruz.
Öyle mi?
Artarsa da bir iki tane çeyrek yapıyoruz. Düğünlere götürüyoruz.
<laughs> Hadi.
Ya.
Evet, hadi hayırlı işler.
Hadi Şeref Bey'e söyle.
Hadi güle güle.
Şeref Bey'e.
Evet beyefendi, hayırlı işler. Mantar bol.
Mantar bu sene bol Allah'a şükür.
Bol. Nasıl? Parası da bol mu?
Parası da bol Allah'a bir şükür. Millete getiriyoruz Boyabat'a, yediriyoruz, parayı da marketlerde harcıyoruz. Kış birikimimizi yapıyoruz yani.
Yani hem kendi ekonomimize katkımız var hem de Boyabat'ın ekonomisine katkı sunuyoruz diyorsunuz.
Evet, evet, evet. Hem de Boyabat ekonomisine katkımız var. Bir de panayır harçlığımız çıkacak yani Allah'ın izniyle. Mantar bol bu sene.
Kaç kilo mantar topluyorsunuz? Kaç kilo mantar günde?
50 kilo mantar getirdim bugün. 50 kilo, evet.
50 kilo. Bugün kaç lira kazandınız?
Bugün işte 800 milyona yakın para kazandım.
Oh ne güzel.
Allah bereket versin. Getir.
Hayırlı işler.
Kilosu 20 milyon, 15 tane öyle veriyoruz yani.
Evet.
İsteyen varsa gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim dayı. Hadi güle güle.
Hadi. Evet, mantarlar. Mantarlar hem taze hem güzel. Sanki dalından yeni kopmuş gibi. Evet, hayırlı işler. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz sizlere sormak.
Mantar bol mu?
Bol bu sene bak.
Evet, şöyle bakalım. Ya mantarlarda beni al beni diyor değil mi? Çok var.
Çok albenili mantar zaten.
Peki mantara sabah kaçta çıkıyorsunuz?
Sabah 5'te çıkıyoruz.
5'te çıkıyorsunuz. Kaç kilometre yol gidiyorsunuz?
Ya yaklaşık bir günden güne değişiyor yani gittiğin yere göre değişiyor.
Yani 50 kilometre 60 geçiyor diyorsunuz.
Var 50'yi geçiyor. Evet.
Kazancınızdan memnun musunuz?
Ya Allah'a şükür yani bir ekmek götürüyoruz eve.
Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Evet, hayırlı işler.
Sağ ol amca.
Mantar çok mu dağlarda?
Çok.
Bol aldı. Satabildiniz mi topladıklarınızı?
Allah daha bir kilo vermedim ama.
Daha yeni geldiniz o zaman.
Daha yeni geldim.
Tamam, hayırlı işler.
Sağ olun.
Hayırlı işler.
Ben hep sahip tamam.
Evet beyefendi, hayırlı işler, mantarları temizliyorsunuz.
Temizliyor temizliyor satıyoruz.
Satabildiniz mi mantarları?
Sattık sattık şükürler olsun.
Ne kadar mantar sattınız bugün? Kaç kilo?
20 kilo sattık, 20 kilo.
Daha da 20 kilo var mı geriye?
Var daha 3 kilo gel var.
Kaç liradan satıyorsunuz mantarı?
20 20.
Ama mantarlar da çok güzel değil mi?
Çok güzel bak.
Evet. Evet.
Çekebilirsin bak. Ha, çekebilirsin.
Evet çektik. Tabii ki.
Boyabat'a hizmet kavun karpuz da satıyoruz karşımızda arkadaşlara.
Öyle mi?
Aha.
Burada yok yok her şey var.
Yok yok sağ olsun bereketli hadi.
Evet. Evet şöyle bakalım.
Aha.
Kızım konuş kızım. Konuş konuş konuş.
Beyefendi hayırlı işler.
Sağ olasın müdürüm.
Siz bir konuşun önce, nasıl bu mantar aile ekonomisine ne kadar katkı sunuyor?
Vallahi en azından pazar harçlığımızı çıkarıyoruz.
Pazar açlığı daha fazla yani bu mantar sezonu boyunca yani kışlık bazı ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyorsunuz değil mi?
Kışlık birikimimizi yapıyoruz yani.
Evet, bunlar torun mu?
Onlar torun.
Evet, torunlar değil mi?
Gel oğlum gel.
Evet, hayırlı işler dileyelim.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Evet, hanımefendiler hayırlı işler. Mantar ne kadar para kazandınız bugün mantardan?
Çok kazanıyoruz.
Çok kazandığınızda ne alıyorsunuz? Altın mı alıyorsunuz? Kışlık ihtiyaçlarınızı mı karşılıyorsunuz?
Altın alıyoruz. Altın.
Evet, sizin yatırım altın değil mi?
Altın
Faize maize para yok. Efendim?
Dolar yapıyor.
Öyle mi? Öyle, dolar diyor. Evet, mantarlara bakalım. Ama mantarlar da çok güzel. Evet, hayırlı işler hanımefendiler. Nasıl işleriniz?
Gerek yok, görüyorsun.
Mantar çok güzel.
Güzel mantar.
Evet güzel, mantarlar güzel. Sabah kaçta kalkıp gidiyorsunuz bu mantar toplamaya?
Sabah 5'te kalk.
5'te kalkıyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsun. Ne kadar mantar?
Evet, mantara 15 lira diyorlar. Çok mu az mı nedir?
Kolay değil onu toplaması.
Efendim?
Kolay değil onu toplaması.
Tabii ki yani evet.
Karaçam mantarı buyurun.
Evet, şöyle bakalım. Evet Hüsnü Hocam. Şimdi bu mantar sizin köy ekonomisine nasıl bir katkı sunuyor? Çünkü o kadar çok insan var ki şurada tahminen kaç aile mantar getirmiştir bugün?
Yani farkındaysanız bir sürü aile.
En azından burada 50, 60, 100 aile var neredeyse.
Yani 100 aileden fazla aile sevaplanıyor. Artı her sene bu vakitlerde çıkan bir mantar. Bu mantarın da iki çeşidi var. Birisi karaçam mantarı farkındaysanız.
Evet.
Bu mantar diğer sarı mantardan daha sağlam, daha güzel, daha da lezzetli.
Daha mı lezzetli?
Bu amirlerin, gazetecilerin, herkesin yiyebildiği bir mantar.
Evet, çok güzel.
Gerçekten de Köyümüzün ekonomisine güzel bir katkısı var.
Şimdi evet, şimdi Hüsnü Bey onu diyecektim ben de. Şimdi mantar bu sene yağışlar zamanda yağdı, erken çıktı.
Aynen.
Neredeyse Kasım'ın sonuna kadar bu mantar daha 2-3 ay var.
Devam edecek.
Yani bu sizin köyün hem köy ekonomisine hem de aile ekonomisine hem de Boyabat'ın ekonomisine katkı sunuyor. Bu konuda ne diyeceksiniz?
Yani gerçekten köyümüz için veli nimet bir aydayız. Devam ettiği sürece de herkesin elinde parası oluyor. Hiçbir sıkıntısı olmuyor hiçbir vatandaşın. Bakın farkındaysanız her aileden 2-3 kişi var.
Şöyle, evet şöyle bir bakalım.
Aynen. En az 100 aile sevaplanıyor buradan. En az.
Evet. Şimdi fiyatı kaç lira mantarın?
Fiyat ilk başlarda 30'dan açılış yapıldı. Sonra 25 liraya kadar düştü. Şimdi 20 lira. Ama tabii mal müşteriye satılır. Herkes istediği fiyatı istediği şekilde satıyor. 10 liraya bile satılan mantar var. Adam taze getiriyor.
Şimdi vatandaşlarımız 10 liraya da düşse bazen daha aşağı olmaz mı diyor.
Tabii müşteri de haklı bir yerde ama zorluğu çok.
<laughs>
Ben bak cumartesi günü gittim Mahmut Hocam. Cumartesi günü gitmeme rağmen 200 saat dolaştım. Bu kadar getirebildim. Gerçekten çok zor. Yani göründüğü gibi değil.
Evet. Evet. Doğru. Peki teşekkür ediyoruz Hüsnü Bey açıklamanız için.
Bir şey değil, görüşürüz. Çok sağ olun. Hayırlı günler.
Evet. Mantarlar.
Sen de bir şey söyle Şefik Ağacığım. Bak gazetecimiz burada.
Evet.
Ne diyor söyleyeyim?
Ne diyelim?
Herkes bir ekmek alıyor abi işte gördünüz.
Alsın ne güzel işte.
Allah kurban olduğum Allah'ın bir bereketi işte. Herkes dağlara, taşlara bir ekmek kazanıyoruz. Bazen tuğla ocaklarından, bazen böyle getiriyoruz milletimize, İstanbul'a, Ankara'ya gönderiyoruz.
Evet, İstanbul'a, Ankara'ya selam söyleyin.
Evet, Ankara'daki komşularımıza, akrabalarımıza, memleketimizin güzel insanlarına hepsine selam olsun.
Yakınlarınız var mı? Peki, hadi hayırlı işler. Evet, hayırlı işler. Evet, hayırlı işler. Bakalım mantarlara. Biraz dağlarda mantar bol oldu değil mi?
Bol maşallah bu sene.
İyi, yani bu getirdiğiniz mantarları satabiliyor musunuz? Eliniz yani akşam satabiliyorsunuz değil mi?
Allah'a şükür. 25.
Siz ne diyorsunuz? Siz bir şey söyleyecek misiniz?
Ne diyeceğim?
Yani yüzünüz gülüyor şimdi. Parayı kazandınız mı?
Kazanıyoruz abi.
Kazanıyorsunuz.
Şükürler olsun.
Allah daha çok versin diyelim. Hadi hayırlı işler.
İnşallah, inşallah. Mahmut abi bu mantarın başkanı.
Bunu özel çek.
Efendim böyle söyle nedir?
Bu mantarın başkanı bu adam işte.
Öyle mi? Bu ne demek istiyor yani başkanı derken?
Yani çok topluyor demek istiyorum.
Ha, çok topluyor. Yerini mi biliyorsunuz mantarın böyle?
Ha. Bu ocaklarını biliyor.
Artık yani sanki
Şunu özel çek Mahmut abi.
o
Muharrem'in mantarını de.
Evet. Evet, şöyle bakıyoruz burada sıra sıra.
Mantar bol bol.
Mantar bol. Ya evet, sen şimdi gülmekten konuşamazsın. Nasıl peki para, nasıl para kazanabildin mi? Çok çok kazanıyor musunuz?
Allah'a şükür. Kazanıyoruz.
Geçen seneye göre biraz daha fazla mı bu sene mantar?
Geçen sene mantar yoktu.
Hiç mantar yoktu. Yani biraz bu sene biraz yüzümüz güldü diyor musunuz? Peki, pekala siz
Çalışın.
evet, şöyle mantarlara bakarak gidiyoruz.
Bu sene bereketli.
Nasıl?
Vermiş. Allah vermiş.
Allah vermiş, siz de hem vatandaşımıza hizmet ediyorsunuz hem
Vatandaşlarımıza da razı olsun, alıyor mantarımız.
aile bütçesine de katkısı oluyor diyorsunuz değil mi? Bu mantar herhalde 1-2 ay daha dağlardan getireceksiniz gibi geliyor.
Öyle.
Bol değil mi mantar bu sene?
Allah vermiş, Allah.
Peki.
Allah binlerce. Bu arada Güler artık konuşmak ister.
Evet, bu da halı saha. Ne diyorduk buna?
Halı saçı.
Halı saçağı sizin mi?
Evet.
Kaç lira bunun kilosu?
5 lira.
5 lira. Evet. Bu mantarları kaçtan veriyorsunuz?
15.
15'ten veriyorsunuz. Mantar bol mu dağlarda?
Bol.
Evet. Merhabalar.
Merhabalar Mahmut Hocam.
Siz de mantar topladınız mı?
Topladık şimdi geldik.
Efendim?
Topladık.
Topladınız. Nasıl? Mantar toplaması belki eziyet biraz ama zevki de var mı bu işin?
Tabii tabii zevki var.
Çünkü bunun karşılığında bir para var değil mi bir de yani?
Ya bu aynen. Bu yer altını.
Nasıl? Peki ne yapıyorsunuz kazandığınız parayı? Yani kışlık ihtiyaçlarınız mı?
Kışlık ihtiyaçlarımız kömür,
Bize yatırım.
Altına yatırım yapıyor musunuz?
öğrenci oturuyoruz.
Hayır, çocuk okutturuyor.
Öğrencilere öğrenci okutuyoruz.
Efendim?
Çocuk okutturuyor.
Öğrenci okutuyorsun.
Tabii tabii.
Nerede okuyorsun?
İlahiyat Fakültesinde.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi. Orada okuyoruz. İlahiyat.
Ne güzel, ne güzel. Çok güzel. Başarılar diliyoruz.
Demiri çıkarsa doğru ki. Ne oluyor? Ne gibi?
Evet, mantar bol. Şöyle bakıyoruz. Kolay gelsin. Mantarlar yeni mi geldiniz? Daha mantar çok sizde.
Satmadık daha.
Yeni mi tezgah diziyorsunuz?
Hı hı. Yok, çoktan beri.
Çoktan beridir. Hayırlı işler diliyoruz.
Sağ ol.
Gel bizi de çek dayı karıyla.
Evet, hemen çekiyorum. Eşinizle birlikte mantara gittiniz.
Evet.
İki kişi ne kadar mantar topladınız bugün?
Bugün mü benle karı nereden baksan bir 60 kilo topladık.
60 kilo, yani eşinizle birlikte 60 kilo mantar.
Karı en az 40 kilo topladı, ben de 40 kilo.
Ha, 40'ardan 80 kilo mantar topladınız. Kaçtan vereceksiniz ortalama?
Ortalama 20'den verdik, şimdi 15'e düştük abi.
8, yani bugün 1,5 milyar falan para kazanırım diyor musun? 1 milyar, 1 milyar, 1 milyar vardır.
Evet.
Ne yapıyorsunuz bu paralarla size ne alıyor eşiniz?
Kuyumcu da çeyrek yapıyorlar. Aa, bu esnafında.
Efendim?
Kuyumcu da çeyrek altın yapıyorlar bu Şamlılarda.
Evet.
Ondan sonra kimi burada zeytinyağı marketlerde biritme yapıyor.
Siz eşinize ne alıyorsunuz? Ne aldı bu mantar paralarıyla?
Karıya bir bok almıyor. Nereden alayım?
Efendim?
Şu anda para kazanma zamanı. Karıya ne alacağım para kazanmadan? Dur şöyle bir iki ay karı çalışsın.
Sattıktan sonra diyorsun alacağım.
Aa, mantar sezonu bitti mi gönlünü yaparız karının. Ondan kolay ne var?
Tamam. Tamamdır.
Hayırlı işler.
Şimdi karının ağzına öyle bir şey bal çalıp da şimdi karı da akşam bizden şunu al bunu al demesin bize.
Kolay gelsin. Niye?
Almasın abi, şimdi çalışma zamanı.
Tamam, tamam çalış da tabii ya, onun parasını da değerlendirmek lazım.
Parasını zaten bu kendine altın yapıyor, çeyrek bir şeyler yapıyor.
Tabii hadi. Bereketli iş, kazançlar diliyoruz.
Allah devletimize zeval vermesin.
Delikanlı satan mantar diyelim mi geldi? Evet, bazı vatandaşlarımız görünmek istemiyorlar. Öte bakıyorlar, saygı duyuyoruz. Biz de. Buna bakarız. Evet, burada mantar bol. Hayırlı işler. Efendim, sattım gidiyor. Siz yeni mi getirdiniz mantarları? Daha satılmamış. Yeni geldiniz. Nerenin mantarı bunlar? Nerenin yani hangi Bürnük'ten topladınız? Yeni geldiniz. Kaç liradan veriyorsunuz kilosunu? 20 liradan veriyorsunuz. İnşallah hepsini satarsınız diyelim. Bol kazançlar. Evet, selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız? Mantarlar bugünkü bereketli mi bugün topladığınız mantar?
İyiyiz Allah'a şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Değerince satabiliyor musunuz mantarı?
Valla değerinde satılıyor mu? Ete göre bakarsan satılmıyor.
Şimdi çok, çok mantar var.
Bu et tadını veriyor.
Efendim,
Biliyorsunuz. Et tadını veriyor bu.
et tadını veriyor da hani pazara çok mantar geldiğince arz talep meselesi.
Çok geldiği için mecburen fiyatlar düşüyor.
Fiyatlar düşüyor diyorsunuz.
Aynen.
Evet tabii. Çünkü uzun sürede bu beklettiğimizde kurtlanabilir. Onun için zamanda satmak lazım diyorsunuz.
Tabi tabi beklenmez. Ama herkesin gönlüne göre versin.
İnşallah.
Abi.
Evet, burası köy soğanı mı?
Köy soğan hocam.
Hangi koyun?
Şıhlı'nın.
Efendim?
Şıhlı şıhlı.
Şıngır'ın kilosu kaç lira bu?
5 yap oğlum, 5.
2,5.
2,5 lira. Vallahi güzel yani.
Verelim.
Çok güzel.
Sen çekimi bırakınca gel burada.
Biz reklamını yapıyoruz. İnşallah satarsınız.
Baş göz üstüne hocam, sağ olun.
<laughs> Maşallah böyle mantarları özene özene dizmişsiniz.
Tertemiz.
Şöyle güzel bir görünümü var.
Tertemiz.
Bunları kaç liradan veriyorsunuz?
20.
20 liradan veriyorsunuz. Nasıl bu sene vermiş?
Bu sene Allah vermiş maşallah. Bol.
Dağ taş mantar mı kaynıyor diyelim.
Her taraf mantar.
Bol kazançlar dileyelim size.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet, gidiyoruz gidiyoruz, mantar tezgahları bitmiyor.
Buyur, buyur, buyur.
Şimdi biz mantarları gösterelim. Müşteriler gelsin.
Evet, evet. Allah hayırlı müşterilerle karşılaştırsın.
Evet.
Çünkü kolay bir şey değil yani.
Zor diyorsunuz değil mi?
Evet, bayağı yani Dizler gidiyor.
Mantar toplaması.
Romatizma ne istersen yani ne bileyim ama bunun da lezzeti, bunun her derde şifası. Kolesterol, tansiyon, şeker ne istersen tamamen doğal.
Evet. Yani vatandaşlarımıza gelsinler, bu mantarı alsınlar diyorsunuz.
Evet.
Bu şifa veriyor diyorsunuz değil mi?
Evet tabii tamamen şifa öyle, tamamen organik yani.
Peki her gün gidiyor musunuz mantara?
Böyle her gün gidiyoruz yalnız sütüm bile.
Efendim ha evet.
Sütüm bile yem veriyorsun, şu veriyorsun, bu ve bu tamamen doğa. Bu Sinop tarafı deniz neminden alıyor, bizim yayla tarafı tamamen doğa. Şifa, şifa kaynağı.
Evet.
Hı. Hadi Allah hayırlı müşterilerle karşılaştırsın.
Evet. Gurbette yakınlarınız var mı?
Gurbette yakınlarımız, kayınlarım, görümcelerim, kardeşlerim.
Söyle isimlerini söyle bakalım. Selam gönder buradan.
Ayşe Ertim, Hacer Görümcem, Özlem Ertim, Ünzül Ertim. Hepsine selamlar. Öpüyorum.
Teşekkür ederiz. Hayırlı işler.
Teşekkürler, sağ ol.
Evet, sizin mantarlar da sıra sıra dizmişsiniz. Kaç kilo mantar sattınız şu ana kadar?
Daha hiç satmadık.
Daha yeni geldiniz o zaman. Peki hayırlı işler dileyelim. Evet, hayırlı işler. Evet, burası köy pazarı. Biz bugün daha çok mantarla ilgili görüntüler sunuyoruz. Köy pazarı ama burada mantar sezonu bu sene erken açıldı. Evet, biraz hızlanalım.
O şeyi bana ver, ben buraya koyayım. Bak.
Hayırlı işler. Beyefendi mantar alıyorsunuz. Kaç liradan alıyorsunuz mantarı?
15 lira.
Pazarlık yaptın mı mantar alırken?
Yaptık.
Kaç lira dediler önce?
Önce 15 lira dedi.
15 lira dedi, sen de 15'ten alıyorsun.
Aldım.
Çok güzel.
Daha ne diyelim?
Tamam da. Aa, karşıya git de dert de gel. Karşıya dert, karşıya. Bak şey şunu darsana.
Bu sene mantar bol mu dağlarda?
Şeyim duruyor şurada dursun bak.
Evet, hanımefendi konuşmak istemiyor. Saygı duyuyoruz.
Yok dayan abim.
Bak arkasına. Şu tarafa kayma tutsana ama.
Evet. Evet, hayırlı işler. Mantarlar yeni geldi galiba, daha satmamışsınız.
Yeni geldi, satamıyoruz. Hani alan yok ki.
Satamıyoruz mu? Kaç lira diyorsunuz da mantara?
20 diyor.
20 diyorsunuz, pahalı mı diyorlar?
Pahalı diye alan var mı hani?
Şimdi çok mantarı görünce vatandaşlar bunlar diyor çok da olsa diyor pazarlık yapmaya çalışıyor değil mi?
Milyonluk kazmıyoruz. Nerelere gidiyoruz? Bak bugün akşam da.
Evet.
Dayı niye böyle?
Evet, devam ediyoruz. Evet, bu da yeni mi geldi dağdan mantar?
Yeni geldim ha.
Yeni, hangi köyden geldiniz?
Gündüzlü.
Efendim?
Paşalarından mı?
Evet.
İyi, ne kadar topladın?
Bırak Mahmut.
Tamam, <laughs> tamamdır, hadi gidiyoruz. Size iyi satışlar diyelim. Evet, mantarlar böyle özene özene temizleyip tezgaha konuluyor. Müşterilere sunuluyor. Hayırlı işler diliyoruz mantarcılarımıza. Evet, vatandaşlarımız bazıları öbür tarafa bakıyor ben görünmeyeyim diye. Hepsine saygı duyuyoruz. Hayırlı işler. Evet, bugün Boyabat'ın köy pazarındaydık. Daha çok vatandaşlarımız sabahın 5'inde evlerinden çıkıp 7'de dağlar oluyorlar. Öğleye kadar toplayıp buraya da satıyorlar. Biz de vatandaşlarımızla görüştük, mantarları görüntüledik. Boyabat'tan herkese sevgiler, saygılar sunuyoruz.